Kaldıraçlı işlemler boyutu çok ayrı bir boyut. Yani bunun üzerinde saatlerce konuşulur. Ancak kaldıraçlı işlemlerde şöyle bir şey var. Ee, borsa para kazanmadan size para kazandırmıyor kaldıraçlı işlemlerde. Çok manipülasyonlar dönüyor. Bunu bilin yani. Gerçekten ee, bir kazanıyorsunuz, üç veriyorsunuz. Ee, kaldıraçlı işlemler işin çok hard boyutu. Çok profesyonellik boyutu. Ee, borsada ciddi zaman ayıramıyorsanız, e, borsayı ciddi takip edemiyorsanız e, kaldıraçlı işlemlerde işlem yapmanızı ben önermiyorum. Çünkü çok riskli bir e, ortam orası. E, genelde özellikle zaten yeni başlayan kişiler bence spot alımlarla ilerlemeli. E, evet, kaldıraçlı işlemlerde şansınız yaver gittiği zaman anlık olarak çok ciddi paralar kazanılabiliyor ama e, oranın e, psikolojisini kaldırabilmek, oranın psikolojisini yönetebilmek çok zor. E, genelde de böyle şansına kazanan kişiler de çok yüklü miktarda para kaybediyorlar kaldıraç işlemlerde. E, ve çok ciddi manipüle ediliyor kaldıraç işlemler. E, diyorum ya size, son bir yılda e, yapılan tasfiyeler rekor seviyede kaldıraç işlemlerde. Dikkatli olunması gerekir. Bunu bilmenizi istiyorum. Yani e, özellikle yeni başlayan kişiler bence